Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün Minecraft, ay ne Minecraft'ı? Oynamayı, oynamıyoruz. Ne oynuyoruz? Online kapıda da oynamıyoruz. Ne oynuyoruz? Agar nokta io oynuyoruz. Agar nokta io. Ne? Peki neredeyim? Tabii ki de tablette. Tablette Agar nokta io oynama keyfi yapıyoruz şu anda. Ee, ismimiz ne olsun? Hemen yazayım ben. Şöyle Enes alt No. Play. Şöyle ben direkt yediler ya la. Neyse. Ya abi bu ne? Çok saçma bir oyun. Not. Bok gibi bir oyun çünkü. Küfür etmek de istemiyorum. O yüzden videoda, videodayım çünkü. <coughs> Boğazım ağrıyor. Şöyle sağ üstte şeyimiz var. Skorumuz. Yani sağ üstte, ay pardon sol üstte var. Sağ üstte şey var. Abi yemeyin ya. Yemeyin. Neyse ismimizi değiştirelim. Evet. Çok güzel bir isim koydum. w w w nokta atın nokta com. Ananas. Ananas. Abi oyundan çıktı. Neyse videoyu kapatmayacağım. Of, konuşmadım bir an. <laughs> Sustum. Neyse videodayım, Enes konuş. Enes videodasın, konuş. Konuşuyor işte. Enes konuşuyor. Happy Wheels çekebilirim bu arada. Android'e geldiği zaman. Geldiği zaman Happy Wheels gelecek. Arkadaşlar. Hem de tablette. Oo, adamı yedim. Aa! Abi onu nasıl yeniyorsun sen? Sen onu nasıl yeniyorsun? <clears throat> Ah konuşamıyorum ha. Sen onu nasıl yeniyorsun oğlum? Neyse devam edelim. Kısa bir video olacak ama beş dakikalık falan olacak.
Hep PewDiePie diyor ya böyle. My PewDiePie. Ekrana tükürdüm. <laughs> Neyse. PewDiePie var yani böyle ülkülü genç, ülkülü genç like. Come on bitch. Küfür ediyor aslında orada ona da. Hiç kimse orayı takmamış. Direkt şey yapmışlar. Direkt ona oha ben büyüyorum yalnız gençlik. Vaa! Aa! Abi büyüyorum dediğim sırada ölmek nedir? Bir dakika sonra videoyu kapatacağım, çok ciddiyim. An nanas. Ya şu reklamlar da gelmesin mi ya? beş lira verip reklamları kapatacağım diyorum, babam bunu. beş dakika beş lira verip şey yapacağım diyorum. Babam para vermiyor. <laughs> Ne yapayım ben ya? Şaka yapıyorum tabii ki de. Ben niye böyle lagda kaldım? Abi çok laglı. Şaka yapıyorum tabii ki de anne. Öyle demek ki babam konusunda. Elimle kıl almışım annem. Ne yapıyorsun evladım? Ben orada mesela bir double atsa patlatırım yani orada. Ben o ananas. Aa, hayır. <coughs> Kusura bakmayın. Hayır. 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 Oyun acayip de sarıyor. Sarmıyor aslında. Neyse arkadaşlar, bu videoda burada bitiyoruz. Daha çok Agar.io, ay, Agar.io videosu istiyorsanız ya da başka videolar, Minecraft, online kafa topu gibi başka videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve ab bir dakika, abone olmayı, yorum atmayı ve kanalıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.